Sen lütfen 2 dakika bekle, hemen gidip su getireceğim.
Tamam.
Buyur.
Teşekkür ederim.
Tanrım.
Sen ne yaptın Purvi? Biraz dikkatli olsana.
Çok özür dilerim. İsteyerek yapmadım. Bardak yanlışlıkla elimden kaydı. Ben hemen gidip sana bir havlu getireyim. Lütfen bekle.
Tamam Purvi. Lütfen zahmet etme. Birazdan kurur.
Hayır, ben gidip sana bir gömlek getiririm. Bu çok ıslandı, üzgünüm.
Neden zahmet ediyorsun ki? Bir şey yok, merak etme. Hem zaten birazdan eve gideceğim. Orada değiştiririm, önemli değil.
Tamam.
Güle güle. Lütfen sen beni düşünme. Kendine iyi bak.
Tamam.
Çabuk çabuk çabuk. Hadi çabuk koy şunu.
Ver.
Hadi şunu da koy hadi.
Ver koyayım. Anceli yenge, sence bu yaptığımız şey doğru mu? Yani diyorum ki yakalanmaktan korkuyorum.
Buri, karşı tarafa kötü görünmemek için hayatta bazen yanlış şeyler yapmamız gerekebilir. Tek bir yanlışı kapamak için birçok yanlış şey yapmak zorunda kalsak bile. Ve şu Purvi, dedektif gibi sürekli peşimizde dolaşıp bir açığımızı bulmaya çalışıyor. Umarım bir gün biri elinde kanıtla birlikte bizi suçüstü yakalamaz. O yüzden bu evin sırlarını ve hatalarımızı saklamak için ne diyorsam onu yapmak zorundasın. Sesini çıkarma ve ben ne diyorsam onu yap. Anladın mı? Hadi. Hepsini içine koy.
Tamam.
Koydun değil mi? Ha?
Tamam, evet. Hadi gidelim.
Emin misin? Hepsini koy hadi.
Hadi gidelim.
Neden korkmuş görünüyorlar? Sanki benden bir şey saklıyor gibiler. Aceleleri varmış gibi görünüyor.
Buri, gidelim.
Evet.
Affedersin. Siz bu kadar çok bıçakla ne yapıyorsunuz?
Tamam. Purvi, bu bıçaklar artık körelmiş de. O yüzden ben de burayı pazara gönderip bıçakları bileteyim dedim. Hem bıçakları biletirsek sebzeleri daha kolay doğrarız değil mi?
Tamam.
Evet.
Peki, gidebilirsin.
Hadi buraya gidelim hadi.
Hadi çocuklar, meyve sularınızı için. Çabuk. Hadi meyve sularınızı için. Hava çok sıcak.
Yukarı, yukarı, yukarı. Şuna bak.
Bu nedir?
Gerçekten çok çabuk öğrendim Fil.
Bunu çocuklara hediye aldım. Havada uçuyor ve uçarken aynı zamanda video çekiyor. Bu makineye ne diyorlar biliyor musun? Drone. Drone. Söyle hadi drone.
Drone.
Bekleyin, telefona bakmam gerek.
Şuna baksana, drone.
Oo evet.
Çok güzel.
Aa, bakın çocuklar. Manas.
Fil sana kullanmayı öğreteyim mi?
Evet, öğret.
Şu düğmeye basınca yukarı çıkıyor. Şu düğmeye basınca sola gidiyor ve bu düğmeye basınca aşağı iniyor. Ve bu da sağa döndürüyor.
Tamam, ben de uçurayım mı?
Olur.
Gerçekten çok çabuk öğrendim Fil.
Öyle mi?
Sen şampiyonsun.
Teşekkür ederim Cuhi.
Oo evet.
Evet, bak oraya meyve sularınızı koydum. Burası harabeler değil mi? Buri ve Angeli yengeyi buraya kadar takip etmiştim. Bu bir kadın. Peki harabelerin içinde ne işi var ki? Ve bacakları neden bağlanmış? Aman tanrım. Bu kadın harabelerin içinde rehin tutuluyor olabilir mi? Hemen gidip öğrenmeliyim. Cuhi, Manas, siz oynamaya devam edin. Ben hemen dönerim.
Geçmiş geçmişte kaldı değil mi? Önce şunu koyalım, geri kalanını ben hallederim, tamam mı?
Anjali artık yakalandın. Hem de suçüstü. İstediğin kadar dene ama içerideki kadın hakkında artık yalan söyleyemezsin. O yüzden bana hemen cevap ver. İçeride rehin tuttuğun o kadın kim? Şimdiye kadar beni herkesin önünde yalancı çıkardın. Gerçekleri saklayıp bana hayal gördüğümü söyledin. Hatta herkesi kendi gözlerimle gördüğüm şeylerin orada olmadığına inandırdın. Peki şimdi? Şimdi ne yapacaksın? Bu sefer nasıl yalancı çıkaracaksın? Şimdi içeri gireceğim ve o kadını göreceğim.
Purvi bekle. Eğer kendi işine bakarsan senin için çok daha iyi olur.
Öyle yapıyorum zaten. Kendi işime bakıyorum. Ben muhtarın karısıyım. Ve muhtarın karısı olduğum için o zavallı kadını senin gibi insanların elinden kurtarmak benim görevim.
Kadın mı? Hangi kadın? Sen içeride bir kadın olduğunu mu sanıyorsun? Aman tanrım, yine hayal görmeye başladın. Yine gerçekte orada olmayan şeyler görüyorsun. Purvi, beni dinle ve eve git. Yoksa yine herkesin önünde deli muamelesi göreceksin. Hani geçen gün o kargaları gördüğün gibi.
O gün herkesin önünde hayal gördüğümü kanıtladığını kabul ediyorum. Ama bugün ben de senin yalancı olduğunu herkesin önünde kanıtlayacağım Anjali. Bugün herkese kan izlerini, ölü kargaları ve diğer her şeyi senin yaptığını göstereceğim. Bana komplo kurduğunu herkese kanıtlayacağım. Sen beni herkesin önünde bilerek deliymiş gibi gösterdin çünkü sırlarının, yalanlarının ortaya çıkmasını istemedin ve gerçekleri sakladın. Ama daha fazla devam etmeyecek. Artık beni durduramayacaksın. Ne olursa olsun neden böyle bir oyun oynadığını öğreneceğim. Şimdi çekil yolumdan. Çekil dedim.
İçeri giremezsin. Ne yapabilirsin ki? Hem bu arada şu söz ettiğin saçmalıklar için elinde hiç kanıtın var mı?
Evet, kanıtım var. Ve öyle net bir kanıt ki bu sefer hayal gördüğüme kimseyi inandıramayacaksın. Şimdi bırak da içeri gireyim. Yoksa Manas'ın drone'unun kaydettiği videoyu anneme ve Virendra'ya gösteririm. Zavallı kadının ellerini ve ayaklarını bağlayıp harabelerde rehin tuttuğunu o kayıtta açık açık görünüyor.
Aa,
İçeri girmeme izin verecek misin yoksa eve mi gideyim?
O videoyu herkese göstereceğim ve onları buraya getireceğim Anjali.
Ama nasıl?
Bakalım o zaman beni içeri girmekten alıkoyabilecek misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.